Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Beklenen kamu iş ilanı geldi. Devlet hastanelerine tam 42.500 kişi alınacak. Torpil yok. Bazıları kurayla, bazıları KPSS puan üstünlüğüne göre, yani mülakat da yok. Bu ilanı kaçırmamanızı hararetle öneririm. Dediğim gibi alım sayısı çok fazla olduğu için bu videoyu izleyen hemen hemen 10 kişiden yarısı işe girebilir. O yüzden videonun bitiminde dediğim iki şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı torpil olmadan kura ile kadrolu 42.599 kişi işe alacak. 42.500 yeni personel istihdamı, 10.900 sürekli işçi alımı. KPSS ile arkadaşlar 6.069 hemşire, 1530 ebe, 1494 sağlık lisans teknikeri, 798 sağlık teknisyeni, 21.709 sağlık teknikeri olmak üzere toplam 31.600 sözleşmeli sağlık personeli. Ayrıca 10.900 sürekli işçi alımı yapacak arkadaşlar. Alım için işçi alımı İşkur'dan, sağlık personeli ve teknisyen hemşire alımları ÖSYM kılavuzuyla KPSS puan üstünlüğüne göre yapılacak. İlan şu an gelmedi. Bakın bakan açıklaması da bu yönde. İlan gelmediği için biz size şimdi bunun detaylarını veremiyoruz ama ilan geldiği anda videolaştıracağız. Şimdi yapmanız gereken iki şey var. Videonun altına ikisinin de linkini ekledim. Birincisi, videonun altında bulunan TP İşkur İş İlanları, Yurt Dışı İş İlanları YouTube kanalına tıklayıp abone oluyorsunuz. Orada bütün kamu iş ilanlarını, bu ekranda gördüğünüz bütün bu kamu iş ilanlarını teker teker videolaştırıyoruz. İkincisi, Instagram sayfamıza geliyorsunuz. Instagram Kamu İşçi Haber. Instagram sayfamıza da kamu iş ilanlarını ve işçi haberlerini paylaşıyoruz. İki link de videonun altında var. Hepiniz iki linke tıklayıp YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz ve Instagram sayfamıza geliyorsunuz arkadaşlar. Bu ilan kılavuzu geldiği anda orada iki YouTube kanalımızda da ve Instagram sayfamızda da paylaşacağız. Kaçırmayın arkadaşlar.